Dr. Oetker reçel yap kullanarak pratik bir şekilde hazırladığımız çilek reçelimiz hazır.
Doğada gördüğümüz renkleri üretebilmek için Triluminos teknolojisine sahiptir.
İkisi bir arada çözüm olarak da, yani tablet artı düz sistem olarak da çıkabiliyorlar. Vaio Duo 13 bu örneklerden bir tanesi.
En net, en parlak Xperia ekranımız Z2'de karşımıza çıkıyor.
Okul servisi segmentinin en öncü araçlarından biri Mercedes-Benz Sprinter.
Eğer senin de en güzel aksesuarın gülüşünse Colgate Optik Beyaz Facebook sayfamızdan bizi takip et.
Alt kolu olan operasyonel kiralamanın otomobille olan kısmına biz filo kiralama diyoruz.
Cep telefonu numaranız ve Turkcell şifrenizle akıllı depoya giriş yapabilirsiniz. Sağ üst köşede bulunan artı butonuna basın.
Akıllı makineler kullanarak büyük tasarruf ve verim kazanılmaktadır.
Dercos Neojenik 3 ay boyunca her gün bir tüp uygulanarak kullanılmalıdır.
Büyük veri zorluklarına akıllı çözümler üretmek için sizinle işbirliği yapıyoruz.
Problem yaşandığında da feedback veriyor olmak lazım. Yani probleminiz çözüldü mü?
Kamyon beni artık görüyor mu? Öğretmen olmak isterdim. Kantinci. Ben büyüyünce astronot olacağım.